Bilgisayar aşırı yavaş ve kasıyor şikayetleriyle tarafımıza gelmiş olan müşterimizin bilgisayarında RAM yükseltmesi ve S S D yükseltmesi beraberinde detaylı termal bakım ve kurulumları yapılacak. Daha sonrasında zaten bilgisayarı kendisi de tanıyamayacak. Sizlerin de bu şekilde bilgisayar tamir, bakım ve onarım ihtiyaçlarınız var ise Ultimate Bilgisayar Hastanesi'ne bekleriz. Bilgisayarım çok yavaş, hiçbir iş yapamıyorum şikayetleriyle tarafımıza gelen Sinan Bey'in bilgisayarında öncelikle detaylı temizliği ve termal bakımları beraberinde mevcut mekanik hard diski S S D ile yer değiştirilerek ve yine de, e, kapasiteden de ödün vermemek adına mevcut hard diski tekrardan bir çevirici yardımıyla sisteme dahil ederek kullanıma hazır hale getirdik. Kendisine hayırlı uğurlu olsun. Ultimate Bilgisayar Hastanesi'nden herkese selam. Bir müşterimiz bilgisayarının aşırı ısınması ve beraberinde arada bir kapanması şikayetleriyle bilgisayarını tarafımıza getirdi. Biz de gerekli kontrol ve incelemeler neticesinde görmüş olduğunuz bu soğutucu fanının çalışmadığını, yani arızalanmış olduğunu tespit edip yenisiyle değişimini sağlayarak beraberinde termal bakımlarını da yapıp kullanıma hazır hale getirdik. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun, iyi günlerde kullansın.